Ey iman edenler! Bir topluluk diğer bir topluluğu alaya almasın. Belki de onlar kendilerinden daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasınlar. Belki de onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizde kusur aramayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İnandıktan sonra fasıklık ne kötü bir addır. Kim tevbe etmezse işte onlar zalimlerdir. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Biriniz diğerini arkasından çekiştirmesin. Sizden biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Öyleyse Allah'tan korkun. Kuşkusuz Allah tevbeyi çok kabul eden, çok merhametli olandır. Ey insanlar! Kuşkusuz biz sizi bir erkekle bir dişiden yaratmış ve birbirinizle tanışmanız için de sizi milletlere ve kabilelere ayırmışızdır. Hiç kuşku yok ki Allah katında en üstün olanınız, ondan en çok korkanınızdır. Gerçekten Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır.